Maciulis var karşısında. Pota altı. Udoh güzel bir pas. Vesely fake'ini kullandı ve Jan Vesely. Kalinic. Hızlı geliyor Fenerbahçe. Vesely. altı saniye kaldı. Ayon'un perdelemesi var. Udoh kaldı karşısında. El üzerinden atış. Bunu herhalde isteyerek <laughs> yapmadı diye düşünüyor. Bobby Dixon. Bobby Dixon üç sayılık atış kullanıyor Bobby Dixon. Vesely şimdi tekrar Bobby Dixon. Ayon yardıma geldi. Ekpe Udoh müthiş bir asist. Müthiş bir asist geliyor Bobby Dixon'dan. Sergio Llull, Sergio Llull yine kendine pozisyon yarattı. Bu atışı da başarılı. Şu anda Llull'la oyunda kalıyor. Sloukas.
Hadi Costa.
Kalinic bomboş kaldı. Kalinic, Nikola Kalinic bu kez oldu. Doncic dışarı çıkarıyor Randolph. Randolph üç sayılık atış ve Obradovic de molayı aldı. Ekpe Udoh. Bogdanovic. Bogdanovic bu kez başarılı Bogdanovic. Sergio Llull, Bogdanovic var karşısında. Sergio Llull çok kolay sıyrıldı. Şimdi iki stretch dört olunca Kalinic, Vesely, Nunnally'e kadar geldi. James Nunnally. Vesely ve Vesely smaçla tamamlıyor. Luka Doncic. Carroll, Carroll el üzerinden atışı, onu ısıtmamak lazım. Ona çok dikkat etmek lazım. Bogdanovic, Taylor var karşısında. Ayon yardıma geldi. Şimdi Ekpe Udoh, Ekpe Udoh, Ekpe Udoh. Yine inanılmaz akıllı bir hücum. Sergio Llull pota altından topu oyuna sokuyor. Randolph, Anthony Randolph atışı başarılı. Farkı yedi sayıya indiriyor. Bogdanovic, Kalinic, Kalinic müthiş bir basket Nikola Kalinic'ten. Hızlı geliyor Doncic. Kalinic onu karşıladı. J C Carroll bu da başarılı. İki tane inanılmaz üçlükle Luka Doncic. Ekpe Udoh topu çalıyor. Ekpe Udoh. Ekpe Udoh. Nunnally, James Nunnally altmış kırk sekiz yaptı skoru. Ekpe Udoh, Ekpe Udoh bu da başarılı. Ekpe Udoh altmış iki kırk sekiz Laso'yu molayı aldırdı. sekiz saniye kaldı. Sloukas, Sloukas içeriği zorladı. Dışarı çıkarıyor Kalinic. Şimdi Gigi Datome bomboş kaldı. Üç sayılık basket. Gigi Datome. Basket bekliyor Sloukas. Thompkins boş kaldı. Trey Thompkins üç sayılık basketi Obradovic mola alıyor. Datome. Ekpe Udoh. Datome.
Yok artık.
Datome. Ekpe Udoh. Asisti yapıyor. Bir de faul var.
Ekpe Udoh perdelemeye geldi. Vesely ve Ekpe Udoh. Uzundan uzuna Ekpe Udoh molayı aldırdı Laso'ya. Randolph'tan perdeleme istedi Carroll için ama onu da Kalinic aldı. Sergio Llull. Basket faul, bir de serbest atış kullanacak. Doncic, Doncic havada asılı kaldı ama bu kez de Kalinic onun atışını bozdu. Bogdanovic son üç saniye, son iki saniye Fenerbahçe Turkish Airlines Euroleague finalinde geçen yıl süpürdüğü Real Madrid'i yarı finallerde seksen dört yetmiş beş yeniyor. Fenerbahçe rakibi Olympiakos Pazar günü bu kez o kupa kalkacak.